Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Sağlık Turizmi Genel Koordinatörü Zeliha Yalçın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
1982 Antalya doğumluyum. Öğrenimimi İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde bitirdim. Yüksek lisansımı İngiltere'de Bournemouth Üniversitesi'nde yaptım işletme yönetimi konusunda. 25 yıllık uluslararası şirketlerde çalışma tecrübem var. Bunun 17 yılı yöneticilik olarak geçti. 8 yılda sağlık turizminde sistem oluşturma, süreci takip etme ve tamamlama gibi tüm süreçler üzerinde 8 yıllık tecrübem var. Şu anda Rich Hospital'da çalışıyorum Sağlık Turizmi Genel Koordinatörü olarak. Bu şekilde.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Öncelikle sağlık turizmi nedir ve Antalya'nın bu sektördeki yeri hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi sağlık turizmi genel anlamda insanların hızlı, kaliteli ve uygun fiyata tedavi olması için başka ülkelere seyahat anlamına geliyor. Şimdi sağlık turizmi yapmak istediğiniz zaman mesela plastik cerrahi olmak isteyen ben. Şimdi estetik yaptırmak isteyen bir hasta ne arar? Gideceği lokasyonla alakalı ulaşılabilir olması gerekiyor. Yani oraya rahatlıkla ulaşılabilir olması gerekiyor. İşte aktarmalı ya da aktarmasız en kısa mesafede. Kaliteli olacak ama aynı zamanda uygun olacak. Ama bir yandan da işte ben hem tatilimi yapayım hem de operasyonumu geçireyim diye bir fikirle geliyor hastalar. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Antalya'nın avantajı çok büyük.
Kesinlikle.
Özellikle şimdi her sene inanılmaz derecede sağlık turizmi yapan kurum ya da kuruluş çoğalmaya başladı.
Çok.
Dolayısıyla şimdi herkes birbirinin önüne geçmek istiyor. Bu da zorunlu bir kalite ve uygun bir fiyat getiriyor.
Rekabet gereği.
Kesinlikle. Yani rekabetin olması hem çok iyi,
Biraz da zorlayıcı.
biraz zorlayıcı ama hasta açısından kesinlikle çok iyi bir şey.
Çok güzel.
Çünkü hem kaliteli ve hem uygun fiyata tedavi alabiliyorlar.
Kesinlikle. Çok da büyük ilgi var.
Kesinlikle.
Ülkemiz bir cazibe merkezi haline geldi. Hele Antalya zaten çok turistik bir yer.
Bayağı. Kesinlikle. Yani hepsini bir arada yapabiliyor hastalar geldikleri zaman.
O açıdan harika bir seçim. Peki sağlık turizminde pazar araştırması ve planlamanın önemi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Şimdi sağlık turizmi yapmak isteyen bir firma gibi düşünelim. Ben sağlık turizmi yapmak istiyorum. Yapması gereken ilk adım ben ne yapmak istiyorum? Hangi hizmeti vermek istiyorum? Plastik cerrahi mi, diş mi, obezite mi, ortopedi mi? Bunların hepsi mi? Buna karar verdikten sonra rekabet analizine girmesi lazım. Mesela benim Antalya'da hizmet vermek istiyorum. Antalya'da benim gibi ve benim bulunduğum sektördeki diğer firmaları araştırmam gerekiyor. Hasta yapılarını araştırmam gerekiyor. Hizmet kalitesini araştırmam gerekiyor.
Fiyat politikasını araştırmam gerekiyor. Yani bunlar benim yol haritamı belirleyecek. Bunları yaptıktan sonra bir de hedef kitlem var. İşte obezite için ayrı bir hedef kitlesi oluyor. İmplant tedavisi için ayrı bir yaş grubu oluyor. Plastik cerrahi için ayrı bir yaş grubu oluyor. Hedef kitlemizi mutlaka belirlememiz lazım. Daha sonra da bunlar bir plan gibi düşünün ve ölçülebilir bir sistem kurmuş olmanız lazım. Nasıl? Ben bu süreci kurduğum zaman ben hem leadlerimi, yani gelen hasta formlarını takip edebileyim, hastalarla yazışmaları görebileyim, reklamlardaki maliyetleri kontrol edebileyim. Bunların hepsini kontrol edebilmek için de bir müşteri hizmetleri yönetimi kurması lazım mutlaka. Ve çok sağlam bir altyapı.
Kesinlikle.
Nasıl bir altyapı? Personel altyapısı, teknolojik altyapı ve bu personel içerisinde hekim, işte diğer personel olduğu gibi satış personeli de aynı şekilde uzman olması lazım. Yani bu iş en baştan başlıyor. Bu planı yaptıktan sonra evet tamam önümü görebiliyorum, yol haritası çizdim diyebiliyorsunuz.
Evet, bir ekip işi bu.
Kesinlikle.
Yani kapıda karşılayan kişiden, değil mi, satışçıya, doktora.
Hatta en başta onların olduğu lokasyonda evde otururken başlıyor.
Tabii, tabii. Doğru.
Yazıyor.
Ulaşımı, her şeyi.
Aynen.
Bu bir bütün, bir paket bu.
Kesinlikle.
Peki sağlık turizminde satış, pazarlama ve tanıtım stratejilerinin önemine biraz ilaveniz var mı? Bu konu önemli bir konu.
Bu konu aslında en önemli konulardan biri.
Tabii.
Çünkü pazarlama dediğimiz zaman herkes şey anlıyor. İşte atıyorum ben bir dijital pazarlama ekibiyle anlaşayım.
Hı hı.
İşte ona şu kadar, işte bu şekilde değil.
Hı hı.
Pazarlamanın içerisinde 6-7 saç ayağı gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Nasıl? Bunun içerisinde web sitesi var.
Hı hı.
Bunun içerisinde sosyal medyası var. Dijital pazarlama ayağı var. Hem Meta hem Google AdWords'ler.
Hı hı.
Müşteri memnuniyeti ve müşteri yorumları var. Yani bu pazarlamayı biz bütün olarak düşünmezsek oradaki stratejide hata yaparız. Yani bunların hepsini bir lokomotif gibi düşünün ya da bir saç ayağı gibi düşünün ve dengenin çok iyi kurulması lazım. O yüzden çok önemli. Mesela hemen çok ufak açıklama yapacağım.
Tabii.
Hem herkes mesela web sitesinin görselliği çok önemli falan değil. Web sitesinin hızı önemli, mobil uyumu önemli, ulaşılabilir olması lazım ve yerel dil içerikleri olması lazım. En önemlisi de SEO dediğimiz işte arama optimizasyonunda bu çalışmayı yapabilecek SEO uyumlu bir içerik olması lazım mutlaka.
Yukarıya çıkacak. Hı hı. Evet, içeriği zengin olacak, iyi bilgilendirecek, değil mi?
Tabii ki.
Siteye giren kişi tam olarak bu kurum ne iş yapıyor?
Aynen.
Nasıl bir organizasyon?
Şimdi siz kendinizden düşünün.
Hı hı.
Şimdi siz çok güzel burnunuz var <laughs> ama rhinoplasti olmak isteyeceksiniz. İlk işiniz ne yaparsınız? Google'a girersiniz.
Neler yapılmış?
Rhinoplast.
Mesela onu da görmek ister insan.
Aynen. Tabii ki.
Girdiğiniz zaman web sitesi bir vitrindir.
Tabii.
Siz aynen, aynen yani ben hastanın öncesi sonrasını görmek isteyeceğim.
Bilgi veriyor. Nasıl işler yapıyor bunlar?
Hasta yorumlarını orada görmek isteyeceğim. Blog yazılarının olması lazım. Yaşayan bir web sitesi olması lazım.
Tabii. Yani şu teknikler kullanılmaktadır gibi, değil mi?
Onu görmek isteyeceğim. Kesinlikle.
Aydınlatıcı bilgiler.
Aynen FAQ dediğimiz, yani sık sorulan sorularda ben her türlü cevabı orada bulabilmeliyim. Yani bir nevi yaşayan bir sistem aslında web sitesi.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Peki sağlık turizminde kaliteyi yüksek tutmak için neler önemlidir?
Sağlık turizminde kalite dediğimiz zaman yine dediğim gibi bu hasta daha henüz kendi lokasyonunda evdeyken başlıyor. Nasıl başlıyor? Ne yapıyor mesela? Sırtına yaslanıyor. Benim işte şu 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 talebim vardı dediği anda o 20 dakika içerisinde hastaya ulaşılabiliyor ise o hastayı güveni daha çabuk sağlayabiliyorsunuz. Bakın buradan başlıyor kalite. Ney? Satış ekibinin verdiği güven. Satış aldık, gönderdiğiniz tedavi planı bile bütün şekilde açıklayıcı olması lazım. Hangi hastanede olacak, hangi operasyon olacak, operasyonun tanımı ne, hangi hekim görecek, tutar ne? Yani en baştan sağlanıyor o güven. O güven sağlandıktan sonra daha bitmiyor. Bunun konaklaması dört dörtlük olması lazım.
Kesin.
Transferinde hiçbir problem yaşamaması lazım. Daha sonra hastanede operasyon öncesi ve sonrasında mutlaka yabancı dil desteği olması lazım. Yani düşünün, bambaşka bir ülkeye giriyorsunuz.
Kesinlikle. Çok önemli. Tabii.
Yani korkmaz mıydınız?
Derdini anlatacak tamamen.
Ve dil bilmiyorsunuz, yani o ülkenin dilini bilmiyorsunuz ki Türkçe bilen çok az insan var.
Tabii. Doğru.
Uyandınız ameliyatta, aileniz yanınızda yok, hiç kimse yok.
Çok önemli.
Orada işte elinizi tutabilen bir, yani dil desteği derken translate gibi düşünmeyin. Gerçekten onların her türlü sorununa destek oluyoruz.
Doğru.
Burada insan, önce insan diyeceksiniz sağlık turizminde. Yani ticari amaç güttüğünüz zaman her şey çok ters gidiyor.
Maalesef.
Yani o yüzden de hastalara 24 saat, 24 saat diyorum bakın hani çok önemli, ulaşılabilir bir dil desteği.
Kesinlikle. Tabii, ulaşılabilir. Tabii. Kendini değerli hissedecek, değil mi?
Değerli hissedecek, VIP yani bu kadar.
Yani değer verilecek. Yani bana vakit ayırıyorlar, benim sorularıma cevap veriyorlar, benimle ilgileniyorlar, değil mi?
Bu çok önemli.
Bu his ve yani gerçekten bunu yaşatmak gerekiyor.
Kesinlikle. Yani size bir şey söyleyeyim. Diyelim ki böyle hani 5 yıldızlı bir hastane değilsiniz ya da klinik değilsiniz ama gerçekten uzman bir ekibiniz var.
Hı hı.
Başka bir yerde böyle çok lüks bir yerdir ama gerçekten oradaki iletişim, hekim iletişimi, oradaki hemşire, sağlık personeli, satış ekibi, hasta koordinatörü, bunlar sıcak olduğu zaman inanın her şeyin üstünden geliniyor.
Tabii. Kopuksa etkiliyor.
Yaşanan problem bile o kadar göze batmıyor.
Tabii ki.
O yüzden ilk önce insan demek çok önemli kesin.
Çok önemli. Değil mi? İlgi göstermek, değer vermek, bunlar çok önemli.
Evet.
Son olarak hasta bakımı ve memnuniyetinin sağlık turizmindeki rolü.
Şimdi şöyle, sağlık turizmi yapmak isteyenler genelde işte zaten son yani olması gerekenler ne? Son teknoloji, uzman kadro, her şeyin işte bilgili bir ekip, bilgilendirme, işte 24 saat dil desteği, her şey, her şey. Bunları herkes sağlıyor zaten. Bizim üzerimize bir değer katmamız lazım. Ne? Ben o insanı yaşadığı otelde mesela biz problem yaşayabilir. Bununla ilgilenebiliyor musunuz siz? İlk aradığında, ulaştığında hastaya destek verebiliyor musunuz? Bu önemli. Hekimle olan o sıcak diyaloğu, hasta koordinatörleri olan o sıcak sıcak diyalog hala kurabiliyor musunuz? Yani bu bağ gerçekten çok önemli. Hatta bizim Rich Hospital'dan taburcu olup hala görüştüğümüz hastalar var.
Ne güzel. Güveniyorlar, seviyorlar, tavsiye ediyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle, çünkü ilk önce insan dediğiniz zaman kaliteyi zaten otomatik arttırıyorsunuz siz.
Tabii.
Yani şimdi kendim çalışıyorum diye değil, Rich Hospital'da kendi patronunuz öyledir. Her şeyden önce personel, önce çalışan, önce insan.
Ne güzel. Ne güzel.
O yüzden de yani bizim Rich Hospital olarak burada dikkat ettiğimiz, hastalar bize güveniyor mu?
Çok önemli.
Bir kere bunu sağlamamız lazım. Sonrasında support, yani destek verirken tedavi sonrasında bize güveniyorlar mı? Bunu sağlıyoruz. Artı o sıcak ortamı asla ve sıcak diyalog koparmıyoruz yani ne olursa olsun. O yüzden de sistemi kurmak, yürütmek, planlamak burada çok kolay oluyor.
Kesinlikle.
Hani bakış açısı önce insan olduğu zaman.
Kesinlikle harika bir mesajdı.
Aynen.
Efendim, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Sağlık Turizmi Genel Koordinatörü Zeliha Yalçın'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Unity Tekstil, Nesrin İçli ile Perspektif programını sundu.